Klima ile alakalı bir video paylaşmıştım. Çok fazla yorum geldi. Hepsini tek tek cevaplamak adına küçük bir bilgilendirme videosu çekeyim istedim. Nedir bu? Aracın klima gazı ne kadar zamanda bir değişmeli ya da değişim periyodu nasıl olmalı diye soruldu. Bu sorunun şöyle bir cevabı var. Arabanın klima gazı aslında benim şahsi görüşüm her yıl değişmeli. Çünkü klima sistemi içerisinde bir de yağ var. Klima gazı ile beraber yağın da değişmesi gerekiyor. Ve bu yağ zamanla içinde kalınlaşarak tıpkı şanzıman içerisinde yağın kalınlaşması gibi, motor yağın kalınlaşması gibi zamanla çalışan pistonlardan dolayı kalınlaşıp özelliğini yitirebiliyor. Ve bu gibi durumlarda klimanın yağını değiştirmek gerekiyor. Burada bir dipnot geçiyorum. Arabalarda klima gazı basarken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi cihaz yardımıyla sadece eski gazını çekilip içine vakum yaptırmayıp içindeki eski yağ çekmeyip üzerine direktman yeni gazı basıp konuyu kapatıyorlar. Ya da eski yağı da çekiyor makine ama yeni yağ basmıyor. İçeride kompresör yağsız çalışmaya başlıyor. Belki duymuşsunuzdur. Klima gazı değişiminden sonra arabanın kompresörün bozulduğunu ya da zaten klimayı ben kullanmıyorum, kullanmadığım halde klima niye çalışmıyor? En son geçen sene kullanım çalışıyordu gibi sorular. Bu gibi durumlarda içindeki klimanın pistonları sıkışıyor. Yağlanmadığı için içeride pistonlar birbirine vura vura zamanla kaynıyor ve klima kompresörü sıkışarak kasnak kırması, içindeki bilyelerin dağılması gibi durumlarla karşılaşılabiliyor. Demek neymiş? Arabanın klima bakımı çok önemli. Maksimum 2 yılda bir klima bakımı yapılmalı. Klima gazı değişimi sırasında klimanın yağı yenilenmeli ve içerisinde vakum yapılmalı. Bir diğer dipnotsa klima gazı değişimi sırasında aracın polen filtresini değiştirmek çok kıymetli. Çünkü klimanın özelliği içeriye giren havanın kurutularak size nemsiz bir şekilde verilmesini sağlarken kurutulmuş hava nemli ya da ıslak olan polenden geçtiği zaman yine aynı havayı solumuş oluyoruz. Küçük bir örnek göstermek istiyorum bununla alakalı. Cihaza yaklaşalım isterseniz. Klima gazı basma sırasında herhangi bir araba seçelim. Volkswagen olsun mesela. Volkswagen, buradan hızlıca hemen bir Jetta seçelim. Jetta ile alakalı 2010 model sonrası olsun. Şimdi normalde yapılan hata burada direktman gösterilen 134A gazının 525 gram basılması gibi gösteriliyor. Sonra bu gaz direktman basılıyor. Halbuki burada aşamalarda yağ miktarı var. Arabanın ihtiyacı olan kadar da kaç cc gerekiyorsa yağ basmak gerekiyor. Şimdi makineyi ters çevireceğim. Bu yağ ne demek diyeceksiniz. Belki birçoğunuz bilmiyorsunuz. Onu şöyle özetleyebiliriz. Şu boruyu yerleştireyim. İçerisine yeni yağ dolumu yapıyoruz. Eski yağ yani kirli yağ içine çekiyoruz. Yeni yağ ile de içini besliyoruz. Bunu neden gösteriyorum? Klima gazı ile alakalı yapılan yanlışlar şu var. Kullanıcı klimaya bakım yaptırmak istiyor. Bakıma götürdüğü zaman gittiği servis içinden gazla eski yağ çekiyor ve yerine direktman yeni gaz basıyor. En azından eski yağ ile çalışan sistem içine yeni basılan gazla, ki gaz zaten biliyorsunuz dondurucu madde, Sert bir malzeme. İçeride dolaşırken kompresörün zarar görmesine, yanmasına ve kilitlenmesine sebep olabiliyor. O yüzden iyi bir şey yapmaya çalışırken eksik yapılan bir müdahaleyle klima kompresöründe zarar verilebiliyor. Bir de şöyle bir bilgi var. Bunu yalnız işin ehli olan ustalara vermek lazım. Ve biz bu işi yapmıyoruz sorarsanız. Klima kompresörünü belli periyotlarda söküp klima tamircinizde bunu tamirini yaptırabilirsiniz ya da bakımını yaptırabilirsiniz. Bu ne demek? Kompresör dışarıya sökülüyor. İçerisindeki yağları değiştiriliyor. İçinin temizliği ve bakım yapılıyor. Kompresör tekrardan basıp takılıp içerisindeki yağ tekrardan basılıp gazı doldurduktan sonra daha uzun ömürlü sorunsuz kompresör kullanımı sağlanıyor. Bunları yaptırmak istemiyorsunuz. Klimadan memnunsunuz. Hatta yaptırmasam, bakım yaptırmasam kullanabilir miyim derseniz evet, kullanılabiliyor. Ama burada şöyle bir dipnot var. Bu gibi durumları yaşamak istemiyorsanız klimayı kışın dahi en az haftada bir kez kullanmanız lazım. Açın, içindeki pistonlar çalışsın, sistemde bir gaz sirkülasyonu olsun, içini yağlasın ve yağlama sonrasında da sistem içerisinde bunun kontrolü ve bakımı yapılmış olsun. Yani bakım yapmak çok kolay. Her yıl gazını yağını değiştirdiniz ve bütün kış boyunca da yaz boyunca da belli periyotlarda klimayı açtınız. Klima AC tuşu basılıyken sıcakta da kullansanız, soğukta da kullansanız içeride soğutmayı sağlama adına değil, havayı kurutma adına kullanıyorsunuz ve kompresör devreye girmiş oluyor. O yüzden yaz kış klimayı açmalısınız ki klima önümüzdeki sezon size büyük masraflar olarak gelmemeli. Bu çok önemli bir dipnot. Atladığım nokta varsa bunu tekrar yazarsınız. Klimayı iç döngüye al ya da alma konusunun üstünden bir daha geçmiyorum. Çok yorum döndü. Önceki videodan bakar, kendinizce doğru bildiği şekilde kendiniz kullanabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.